Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik kitabı Koza Yayınları yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz paydası yüz olan kesirleri yüzde sembolü ile gösterme. Resimdeki mağaza vitrininde yazan mağazamızdaki tüm ürünler yüzde yirmi indirim ifadesi ile ilgili düşüncelerinizi açıklayınız. Mağazada yer alan yazıya göre tüm ürünlerde yüzde yirmi oranında fiyat indirdikleri ifade edilmektedir. Yani yüz lira olan bir üründe yirmi lira indirim yapılarak seksen liraya satılacağı anlamına gelmektedir. Etkinlik, uygulama basamakları: yüzlük kartınızda belirlediğiniz sayı kadar birim kareyi boyayınız. Boyalı bölgeyi gösteren kesri yazınız. elli sekiz tane kareyi boyadık. Yazdığınız kesri yüzde sembolü ile gösteriniz. yüzde elli sekiz olarak ifade edebiliriz. Aşağıdaki bütün bütünlerin boyalı kısımlarını gösteren kesri yazınız. Bu kesirleri yüzde sembolü ile gösteriniz. yüzde otuz sekiz, yüzde otuz iki, yüzde altmış. Aşağıdaki kesirleri yüzde sembolü ile yazınız. onda sekiz çarpı on, yüzde sekiz, dörtte üç çarpı yirmi beş, yüzde yetmiş beş, beşte iki çarpı yirmi, yüzde kırk, yirmide on dört çarpı beş, yüzde yetmiş, ellide yirmi iki çarpı iki, yüzde kırk dört, yüzde dokuz, yüzde yirmi yedi, yüzde doksan altı. Bir tarlanın dörtte üçü traktör ile sürülmüştür. Sürülen tarlanın, sürülen tarlanın yüzde kaçıdır? dörtte üç çarpı yirmi beş eşittir yüzde yetmiş beş tarlanın sürülen alanıdır. dört yüz kişilik bir gruba en sevdikleri spor dalı sorulmuştur. iki yüz kırk kişi futbolu sevdiğini söylemiştir. Futbolu sevenler bu grubun yüzde kaçıdır? dört yüzde iki yüz kırk bölü dört yüzde altmış eşittir yüzde altmış oranında futbolu sevmektedir. Bir çiftlikteki yüz yirmi beş hayvanın kırk beşi tavuktur. Geriye kalan hayvanlar çiftlikteki tüm hayvanların yüzde kaçıdır? kırk beş eksi yüz yirmi beş seksen, yüzde yirmi beş, yüz yirmi beş bölü seksen oranındadır. Bir otobüs A şehrinden hareket edip iki yüz kırk kilometre yol aldıktan sonra mola veriyor. Moladan sonra üç yüz altmış kilometre daha giderek B şehrine varıyor. Bu otobüs mola verdiğinde yolun tamamının yüzde kaçını gitmiştir? iki yüz kırk artı üç yüz altmış, altı yüz kilometre yolun tamamı.
altı yüz ile iki yüz kırk ilk verdiği kilometre. altı yüz ile iki yüz kırk bölü altı yüzde kırk, yüzde altmış yol gitmiştir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.